Herkese merhabalar. Arkadaşlar biliyorsunuz geçen hafta buraya geldiğimizde kar yağmıştı. Her taraf kardı. Hatta biz şuradan kaymıştık, videomuz var. Şurada bir yerlerde olacak, izlersiniz. Karlar erimiş. Ama sanırım fırtına çıkmış burada. Yani çünkü bu kadar çöp yoktu bahçemizde. İnanılmaz derecede pislikler gelmiş bahçemize. Burada kedişlerimiz mamalarını yiyor. Şimdi biz Rodiko ile ne yapacağız bugün? Rodin. Bahçemizi temizleyeceğiz. Bahçemizdeki çöpleri alacağız değil mi anneciğim? Çünkü çok kötü görünüyor bunlar. Muhtemelen rüzgar da dışarıdan gelmiş. Emrah abiniz de kümeste şu anda tavukları besliyor. Tavuklara yemini verdi.
Pudra şeker nerede?
Burası çok kötü şu anda.
Çok kötü değil mi?
Ayaklarıma baksana.
Anne, pudra şeker nerede?
Aa,
Hı?
keşke sen çıkartıp terliğini giyseydin ya.
Evet. Terlik olmazsa ayakkabı giydim.
Anne, pudra şeker nerede?
Anneciğim burada pudra şekerimiz yok. Normal şeker de yok. Normal ya. Zaten çilek tatlı anneciğim. Rodin'e çilek aldım da Rodiş çileğini yiyecek. Muhtemelen arkadaşlar kümes yağmur aldığı için çamur olmuş. Hiç girmek istemiyorum. Çünkü şu anda da çok kötü kokuyor. Kümes artık Emrah girdi. Sen ilgilenirsin canım. Ben ayakkabını temizleyeyim kurumadan. Rodin sen de çilekleri ye. Şu bahçeyi temizleyelim anneciğim. Çok kötü duruyor.
Belki terlik.
Kar sonrası. Bu olursa... Şimdi kümes temizleniyor ve tavuklardan birkaç tanesi çıktı. Ama şu tavuk çok kocaman ya. Şişmiş. Ödem bence bu. Kilo değil ya da bu bizim tavuk değil. Bak bizim tavuklar burada küçükler. Bu başka bir tavuk. Kocaman. Kesinlikle bizden değil bu. Otları içeride mi?
Evet.
Ay. Ben biraz temizledim bahçeyi. Rodin'i hiç bahçeye koymak istemedim çünkü çamur. Ben temizledim. Rodin içeri girse Allah artık biz 10 saat onu temizlemekle uğraşırız. Hiç gerek yok. Kızlar, bize kaç tane yumurta verdiniz acaba? Ha? Kaç tane yumurtamız var? Ay çok iyi büyümüşler bunlar ya gerçekten. Ama şu favorim kocaman olmuş. Şimdi birazdan size yumurtaları da göstereceğim arkadaşlar. Yazın burada çok güzel oyunlar oynayacağız. Burası yemyeşil oluyor, çok güzel oluyor. Eğlenceli videolar gelecek buradan yazın arkadaşlar. Şimdi işte kış olduğu için ve Arden'den dolayı biz çok buraya gelemedik havalar soğuk diye. Bakın bunları hatta normalde bizim çekmemiz atmamız lazımdı. Gördüğünüz gibi bakın burada patlıcan dalında kalmış, çürümüş. Domatesler aynı şekilde. Şurada çeri domatesler var. Çürümüşler tabii ki. Yani bahçeye de bir bakım yapmamız lazım. Ama birkaç ay sonra havalar biraz daha ısındıktan sonra.
Şimdi yumurtalara bakalım hadi. Arkadaşlar burası da bizim minnak küçük şirin evimiz değil mi Rodin?
Hı hı.
Ama kış olduğu için işte çok bakımsız şu anda. Daha yazlık moda giremedik. Burada böyle küçük bir mutfağımız var. Burada bir odamız var. Bir odamız da arka tarafta var.
Anne burada sana ortasındaki şekli bırak.
Ya harikasın. Neymiş bu Rodin?
Galiba bir kuş türü.
Evet.
Birlikte Star Mix'i yiyelim mi?
Ama istersen yiyebilirsin anneciğim.
Sen sevmiyor musun?
Seviyorum. Bana bıraktıysan.
Tamam o zaman ye.
Teşekkür ederim.
Hepsini.
Yakışıklım.
Neyse Star Mix'i birlikte yiyelim mi?
Az ye ondan. Çok yeme, tamam mı?
Tamam.
Kümesten bir ses geldi. Dilan, Dilan dedi. Efendim dedim.
Saçmalama ya.
<laughs>
Saçma oldu.
Saçma saçma. Kaç tane yumurta var?
Ya daha toplayacağım.
Dolu mu peki sence ya hepsi?
Bu ikisi dolu.
Oo süper. 30 tane kesin o zaman garanti. Alayım şimdi yumurtalarımızı göstereyim size.
Bu ikisi dolu. Bana bir kap daha lazım hatta.
Tamam. 3 tane vermiştim sana.
Hiç tamam, bir tane daha lazım.
Ha tamam. O da mı 15'li olsun?
O da 15 olsun.
Tamam.
Sonunda bir gün patlatlı bir çikolata.
Bana da hayır. Ben de ondan yemek istiyorum Rodin. Arkadaşlar bakın şimdi size yumurtaları göstereceğim. Kümesten çıkan yumurtalar bunlar. Çok kirli. <laughs> Teşekkür ederim anneciğim.
İster misin anne?
Şimdi hemen odunluktan bir yumurta kabı daha alalım. Teşekkür ederim yumurtalarınız için. Güzel kız. Benim gittiğim yere gidiyorsun. Seni kovalamıyorum. Şimdi burası bizim odunluk arkadaşlar. Bir 15'li kap daha verelim Emrah'a. Bir 15 yumurta daha çıksın. Yani toplamda o zaman 60 tane yumurtamız var. Teşekkürler. Yumurtaları topladık. Şimdi tavukları içeri koyacağız. Arkadaşlar gideceğiz çünkü hava çok soğuk değil mi Rodin? Tavuk buradakileri de içeri. Anneciğim buradakileri de içeri koy. Ben zaten bahçeyi temizledim. Emrah yumurtaları aldı. Hadi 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 hadi. Cü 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 mü deniliyor buna? Yok. Cü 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 çağırıyor mu? <laughs> Korktuk. Horoz kızar anneciğim ha sana. Hadi hadi. Senin halin yok ya.
Rodinciğim. Oğlum.
<laughs> Rodin terslere tak gönderdi. Ben de bunları içeri koymaya çalışayım bari. Hadi hadi hadi. Kış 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 kış.
Oğlum bak sen de ötekiler korkuyor ya, bu tarafa gel.
Neyse arkadaşlar biz bunları içeri koyalım. Artık gidelim çünkü gerçekten çok soğuk hava, donuyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.